Banu Alya. Anneciğim çikolatayı şimdi mi yiyeceksin? Ablanı almaya geldik. Ablanı aldıktan sonra da AVM'ye gideceğiz. Orada bir şeyler alacağız. Sen açtın mı onu? Aç bakayım nasıl bir şeymiş o, merak ettim ben de. Ah anneciğim bu nasıl bir şey böyle? Aa, çok tatlı bir peti doymuş bu.
Oturuyor.
Ayıcıkmış bu Banu Alya.
Bunu nereye oturacağız?
Ver onu bana, ben atarım. Isır bakalım nasıl çıkacak içinden çikolatası. Allah Banu Alya alttan ısırıyor. Bakalım içi beyaz mı siyah mı? Aa, içi de kahverengiymiş. Banu Alya ayıcığından da ısırsana.
Hayır, oralarını çok seviyorum.
Oralar ne mi son mu yiyeceksin? En güzel yer orası mı? Tamam hadi hızlıca ye. Sonra ablanı alalım. Alışveriş merkezine gidelim.
Uçuşta tutarım seni.
Anneciğim ben yemiyorum, midem bulanıyor. Sen ye anneciğim. Hadi bitir, bir an önce gidelim ablanı almaya. Değil mi anneciğim çikolata? Hadi gel.
Evet.
Çıkalım biraz dolanalım. Sonra da ablanı alalım mı Banu Alya? Banu Alya soğuk mu hava? Nereye gidiyorsun? Üşüdün mü?
Gitmedim.
Üşümedin mi? Nereye gidiyorsun? Gel buraya Banu Alya, düşersin. Bak yerler ıslak ama. Burada bir tur atalım, sonra ablanı alalım. Sonra da alışveriş merkezine geçelim, olur mu?
Allah
Banu Alya dikkat et, yerler çamur hep. Banu Alya birazcık spor yapalım mı? Ay ıslak ama. Ay, yağmur yağmıştı arkadaşlar, her yer ıslak. Aa, hayır Banu Alya. Anneciğim hep su baksana. Bakalım. Aa Banu Alya bunlarda su az, bak bunu yapabilirsin. Bak bak. Onda spor yapabilirsin. Durdurayım mı? Durdurdum. Bin bakalım anneciğim. Hop tutun. Tutun tutun tutun.
Anne ben oraya edemiyorum.
Dikkat et. Ama ya düşersen Banu Alya düşeceksin. Gel anneciğim gel gel. Bunu yapamadın ya, düşecektin neredeyse.
Korktum ben bundan.
Hii, ama anneciğim bu da ıslak ya. Tüh. Ne olacak şimdi Banu Alya? Hepsi, her şey ıslak.
Bu değil.
Ama onu bilemeyiz ki, ablan yok.
Aa.
Evet. Ne yapalım şimdi, yerden yüksek oynayalım mı?
Evet.
Yerden yüksek. Ay ben gidiyorum. Önce ben çıkacağım. Ama Banu Alya. Her yer ıslak. Hii, Banu Alya nereye gitti? Banu Alya? Banu Alya. Hii, nereye gitti bu çocuk ya? Ah saklandı herhalde. Banu Alya bulacağım seni. Ya nereye gitti bu çocuk? Kesin benimle saklambaç oynamak istiyor. Ama bulacağım şimdi seni Banu Alya. Arkadaşlar şuraya saklanmış bir yaramaz var. O zaman onu yakalayalım. Banu Alya yakaladım seni. <laughs> Sen nereye saklanıyorsun? Hadi gel ablanı almaya gidiyoruz gel. Ablam bizi bekliyor.
Anne şurada çocuk vardı, onu
Nereye saklandın sen? Az önce orada yoktun. Başka bir yerdeydin değil mi? Hadi ablam bizi bekliyor anneciğim. Okul saati geldi. Banu Alya baban dedi ki Bahar'a sürpriz yapalım, siz kendinizi göstermeyin dedi. Sonra Bahar gelsin bir anda sizi görsün dedi. Baban gitti şimdi Bahar'ı almaya. Birazdan gelecekler. Sürpriz diyelim ablan gelince, tamam mı? Bahar anneciğim. Kardeşin geldi. Bahar sürpriz. Biz de geldik seni almaya. Sana sürpriz yaptık Bahar. Sürprizimizi beğendin mi?
Anlatırım bu.
Hii, aa, çok terlemişsin.
O spor salonunda terledim.
Anneciğim bugün beden eğitimi mi vardı ya?
Evet. O da anne.
Şu haline bak ya. Ay nasıl terlemişsin.
Babam hep babam beni tek almaya geliyor ya, ben öyle yapacak sandım.
Şaşırdın değil mi? Biz seni almaya gelmedik.
Bir de video çekiyorsun.
Evet anneciğim, biz seni almaya gelmedik Mahsus Banu Ali'ye. Dedik ki Bahar'a sürpriz yapalım, baban alsın gelsin. Sonra da biz geldik diyelim dedik. Sevindin mi?
<laughs>
Ne kadar sevindin?
Çok.
Abla sen beni dövünce annem de derdi. Senin babaannem.
Aa, Banu'ya bir sürprizim var.
Ne sürprizim var?
Çantamda.
Evde göstersen olur mu?
Kalem ama kalem.
Kalem mi aldın?
Kalem almadım. Kalemliğinden seçtim. Bir tane siyah kalem verdim.
Kardeşine hediye mi edeceksin?
Hı. Onun üstüne de yazdım bir şeyler, yapıştırdım.
Aa.
Banu Alya yazdım.
Oo, tabii okuma yazmayı da Bahar öğrendiği için arkadaşlar her şeyi yazabiliyor.
Bahar da yazıyor, Banu Alya da yazıyor.
Evet, her şeyi yazabiliyorsun. Bakalım çocuklar, inebiliriz. Geldik alışveriş merkezine, biraz dolanalım ya. Kaç gündür evde sıkıldık. Hoppala. Dur kapıyı kapatalım. Babanız arabayı park etsin gelsin.
Anne, ben de buradan okuldan eve gidiyoruz sandım.
Efendim. Yok. Bahar, gördüğün üzere bugün sürprizlerle doluyuz. Kim bilir belki de daha ne sürprizler yapacağız sana. Değil mi Banu Alya?
Dondurma.
Ama hava çok soğuk. Dondurma konusunda şüpheliyim. Banu Alya gel buraya anneciğim, oradan arabalar geliyor, gel.
Ama ben babama söz vermiştim, o bana alacaktı.
Önünü kapat. Ben bilmiyorum. O zaman babanızla aranızda anlaşın. Banu Alya önünü kapat anneciğim. Fermuarını çek.
Ben çektim.
Aferin sana.
Anne
Banu Alya ablan ne ara gitti? Nerede o yaramaz?
burada.
Kız sen ne ara gittin babanın yanına? Dikkatli bir şekilde geçin Banu Alya, bak önünde su var. Ayakkabını pat diye suya geçirme anneciğim. Banu Alya koş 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 koş. Dikkat edin. Kapıya dokunmayın yoksa durur çocuklar. Siz cihazdan geçmiyorsunuz. Kenardan geçin. Çocuklar kenardan. Aşağıdan geçin. Banu Alya elimi tut anneciğim, gel. Şimdi ilk olarak ne yapalım? Karnımız acıktı, yemek yiyelim mi?
Evet.
Bahar.
Bahar'cığım, karnımız acıktı. İlk önce yemek mi yiyelim?
Evet, hamburger.
Yoksa birazcık gezsek mi?
Ben de. Evet. Ay hamburger.
Bahar çok acıkmış Banu Alya. Ablan okulda yemek de yiyor ama yine de acıkıyor biliyor musun?
Hayır.
Gezelim mi?
Hayır.
Bilmiyorum ki. Karar verelim o zaman. Baban dürüm yiyor. Ben tavuk yiyeceğim.
Hamburger.
Bahar hamburger. Banu Alya pizza.
Pizza.
Pizza burada var mı bilmiyorum ama bakacağız Banu Alya. Yoksa hamburger yersin, olur mu?
Hayır.
Tamam, Banu Alya'nın istediği pizzadan varsa ondan alırız. Yoksa Banu Alya'ya da hamburger alırız.
Sucuklu hem de.
Sucuklu mu? Ya hepiniz farklı farklı şey istediniz ya. Bir saattir sıralardayım. Hele Banu Alya pizza istedi tek başına arkadaşlar. O pizzayı bir bitirme Banu Alya var ya, yoksa ben seni bitireceğim. O pizza bitecek, tamam mı? Bahar'cığım senin de hamburgerin bitecek.
Bak.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Birazdan geliyor.
Anlaştık. Çok bekle.
Çak beşlik ama bu birlik oldu Banu Alya. <laughs> Beşlik değil.
Hayır gel böyle.
Böyle mi?
Böyle çak.
Tamam.
Bir de böyle.
Gel bak. Çak. Oh.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bir daha.
Hoppala. Hadi bir daha. Hop. Allah.
Hayır.
Arkadaşlar hepimizin yemeği geldi. Bir tek Banu Alya'nın yemeği gelmedi.
Evet.
Banu Alya aç bir şekilde bekliyor. Bahar anneciğim hamburgerini bitir hadi.
Sen ablam patates verdi tane.
Patates mi yedin? Bahar patateslerinden kardeşinle de paylaş ya. Anneciğim yazık. Onun daha yemeği gelmedi.
Yesin.
Aç ve aç bekliyor arkadaşlar. Banu Alya sana ben dedim ki sen de hamburger al dedim. Ama inatla pizza seçtim. Pizza biraz geç çıkıyor. O yüzden bekliyoruz. Ve sonunda Banu Alya'nın pizzası da geldi arkadaşlar. Hepimizin neredeyse yemeği bitmek üzere.
Anne bak ben hamburgerim var.
Ama Banu Alya'nın pizzası yeni geldi. Nasıl keseyim anneciğim? Kesilmiş ya zaten. Oo ama çok sıcak. Biraz beklemen lazım Banu Alya. Hadi bakalım çocuklar, yemeğimizi de yediğimize göre. Aa ne kadar güzel şeyler varmış peluşlar orada.
Havuç var. Ondan sonra kurabiye da.
Aa kurabiye adam var.
Aa bak yastık.
Tavşancık. Aa çok güzelmiş burası. Hadi gelin içeri gidip bakalım.
Burada.
Belki beğendiğimiz şeyler olursa alabiliriz. Banu Alya ne tatlışmış bu yastık. Ay, evet onlar varmış.
Anne bundan alalım.
Bakalım o nasılmış.
Bak.
Bir bakalım dur. Çıkart bakalım şöyle.
Bak. Kazandılar.
Ama senin zaten şapkan vardı Banu Alya ya. Yine mi şapka alacaksın?
Benim.
Dur şapkanı çıkartalım o zaman. Tak bakalım.
Anne bir alsın şunu.
Sen de ver bakalım.
Şunu.
Takın bakalım tavşan kulaklarınız nasıl olacak size. Ay bunlar size biraz büyük mü oldu ne ya?
Öbürsü.
Dur Bahar şurada mı?
Öbürsü nerede? Nerede?
İşte burada. Dur. Bas bakalım. Allah.
Ama bu
Biri çalışıyor biri çalışmıyor herhalde. Banu Alya? Aa Banu Alya. Ama kızlar bunlar size büyük oldu. Olmaz, onları yerine koyun. Bunlar size büyük oldu. Banu Alya aynadan bak kendine şuradan. Nasıl olmuşsun? Beğendin mi?
Anne bunun acısını istiyorum.
Çok tatlış oldun. Işıklısını mı istiyorsun? Gel bakalım ışıklısı var mı? Gel. Bak burada değişik renkleri var Banu Alya. Baksana dişli var. Aa, dinozorlu bu da. Ay Bahar nerede? Bahar. Aa, kurabiye adamlara bakın. Çok tatlış değil mi?
Anne bak mavi de var.
Aa, kahverengisi yok muymuş bunların?
Var.
Ay bordoyla.
Anne bunu da bağlamadım. Takar mısın? Oo, anne anne.
Gel bakalım. Ha, yerine mi takmak istiyorsun?
Tavşana da komik diyor.
Arkadaşlar Banu Alya'ya büyük olduğu için geri takıyoruz. Ha, tavşancık mı buldun? Ama birer tane bir şey beğenin. Her şeyi alamam. Birer tane beğenin. Ha, Banu Alya bu sefer de başka bir kulaklık beğendi. Bakayım. Vay Bahar, bu çok tatlışmış gerçekten.
Anne baksana şunlara komik.
O da çok güzel.
Anne sen duramıyorum.
Aa kızlar, siz bunu gördünüz mü?
Aa anne bak bana ne takmış.
Bahar. Anneciğim gel sen bak buraya. Şu pembişe bak, çok tatlı değil mi? Ayıcıklı.
Evet.
Aa, ne buldun sen, köpek balığı mı? Mavişi yok mu bunun? Mavişler daha güzel. Bak şu arkada maviş. Aa bak burada da maviş varmış.
Köpek de var.
Banu Alya.
Köpek. Ben bunu beğendim köpek.
Köpek balığı geliyor. Banu Alya yiyecek şimdi. Ham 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 ham. O zaman Bahar geçsin.
Köpek.
Gıdı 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 gıdı.
Köpek köpek. Bunu ben tavşan. Hiç uğraşmam.
Sen onu mu beğendin Banu Alya? Ay Bahar ne yapıyorsun? Elimi acıttın.
Ham şöyle ham yam.
Yine vazgeçtiniz, hiçbir şey alamadık yani, çıkıyoruz.
Anne buradayım.
Bahar neredesin? Gel hadi. Hadi biraz daha gezelim sonra eve gidelim.
Biraz.
Akşam oldu. Daha Bahar'ın ödevleri var.
Dondurma, dondurma.
Bu havada dondurma mı yenir? Banu Ali gel yanıma.
Dondurma.
Nereye? Aa evet, yıldız varmış değil mi orada? Banu Ali ya ne tarafa gidiyorsun? Alt kata ineceğiz. Aa kızlar, burada ne kadar güzel şeyler varmış. Bahar, emzik şekere bak. Pembesi varmış, tavşanlısı varmış.
Dondurma.
Dondurmayı en son alacağız, gelin giderken. Aa kızlar, çilekli şekere bakar mısınız?
Aa, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Anne bak yılbaşı.
Aa evet, çok güzelmiş ya.
Yılbaşı şekeri.
Kızlar bu neymiş?
Anne bak telefon.
Marshmallow burger.
Anne. Anne.
Banu Alya.
Anne. Anne bak emcikten istiyorum.
Tamam aşkım.
Ben emcikten istiyorum.
Hangisinden? Ama bir tane seçme hakkım var. Hepsinden olmaz.
Dondurma.
Hangisinden? Banu Alya bak, burada da kocaman bir şeker var. Bak.
Ay anne onu bir kere yememiştik ya.
Aa. Ay bunu istemedi Banu Alya. Banu Alya bak, böyle şeker de var.
Evet onu istiyorum.
Bu da çok güzel. Ama bir tane seçme hakkım var. Bu mu? Emin misin? Son kararım mı?
Anne. Hayır dondurma.
Dondurma mı? Allah'ım yarabbim ya.
Anne ben de bundan istiyorum.
Tamam bunu da geri. Hangisi? Ay ekşi şeker anneciğim, ondan aldık daha önce, hiç yemedin ki, attık onu.
Ne? Bak bundan ama. Ne?
Lollo. Aha bak bu şekerler çok güzelmiş.
Ya.
Kızlar bakın, ben sizin yerinizde olsam şundan da alabilirim. Baksanıza. Marshmallowlu burger Bahar. Çok güzel değil mi? Daha önce, ama dur bir açma, dur ilk önce bir bakalım. Banu Ali hangisinden istiyor? Banu Ali bak ablam bundan istiyormuş, sen?
Ben dondurma.
Dondurma istiyor. Aa, Bahar.
Ben de dondurma.
Anneciğim o zaman bunları bırakıyoruz. Bunlar çok uyumuşuz şöyle ya. Uf, Banu Ali ile beraber. Hii! Allah'ım inanmıyorum, yerde lav var. Banu Ali ya. Banu Ali ya. Kızım aç gözlerini. Banu Ali ya. Kızım aç gözlerini aç. Banu Ali baksana yerde lav var.
Anne sen oradasın, ben buradayım. Nasıl nerede şimdi?
Anneciğim bilmiyorum, sen benim yanıma gelebilir misin?
Gelemem anne, nasıl nerede var ya?
Anneciğim yastıkları atıp gelebilirsin. Sen küçüksün, ben nasıl geleceğim senin yanına?
Anne ya tamam, çok kötü arkadaşlar.
Bilmiyorum ki anneciğim, ne yapacağız şimdi ya, baksana.
Ya nerede ya şey?
Anneciğim Banu Ali senin gelmen lazım. Ben nasıl geleceğim? Ben gelemem ki, korkarım ben.
Tamam anne, bir şansını dedi.
Hadi bir şansını dene, at bakalım. At anneciğim at. At. Hii, Banu Ali ya çok uzağa attın ya. Nasıl hoplayacaksın şimdi oradan oraya? Dikkat et. Heh, tamam. Hadi.
Anne burada bir tane lastik var.
Ay, yastık var burada Banu Ali, ben bunu da atıyorum. Yavaş anneciğim, tam çok dikkat et. Yavaş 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 yavaş, dur bekle biraz. Dur orada dinlen. Dinlen anneciğim, iyice dinlen. Heh. Kendini hazır hissettiğinde sonraki yastığa geç.
Hayır.
Gel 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 gel, yavaş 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 gel. Gel yanıma. Banu Ali kurtulduk.
Anne ama nasıl geldi?
Nasıl ilerleyeceğiz anneciğim? Buradan şöyle atlayalım, orada nasıl olsa lav yok. Şu tarafa geçelim beraber.
Anne oraya yükselişe?
Yükselir mi diyorsun? Hii, anneciğim yükselirse ne yapacağız Banu Ali ya?
Bilmiyorum anne. Anne yaptı
Hadi anneciğim oradan atlayalım. Hii, ne oldu?
kaybolmuş.
Anneciğim iki tane yastık demek ki erimiş lavın içinde.
Evet.
Ay ne yapacağız peki? Hemen Banu Ali bence biz şuradan hoplayalım. Lava değmeden şuradan hoplayalım. Oradan doğru kaçalım anneciğim.
Ben hoplayayım mı?
Tamam önce sen hopla bakalım. Hadi anneciğim lavlar bu tarafa doğru yükselmeden. Hayır oraya değil anneciğim, o tarafa bak. Orada lav yok anneciğim. Ha, oraya atla. Atla anneciğim atla. Atla hadi 1, 2, 3 yavaşça atla ama.
Hayır, bir.
Anneciğim hadi atlasana, ne bekliyorsun Banu Ali?
Anne bak burada.
Hii, Banu Ali anneciğim gel bu tarafa, gel gel gel. Anneciğim ne yapacağız şimdi, lav o tarafa geçti bu sefer de ya.
Evet.
Banu Ali az önce bu taraftaydı. Buradaki lav gitmiş oraya.
Evet demiş.
Anneciğim biri bize dalga mı geçiyor ya, nasıl olur bu?
Evet ya.
Az önce lav buradaydı. Şimdi oraya geçmiş. Bizim geçiş yolumuz orası. Ancak o kapıdan çıkabilirdik. Çıkamayacağız. Şimdi burada kaldık.
Evet ya.
Banu Ali yastıklar da kayboldu.
Evet ya. Bütün yaptıklar da kaybolmuş.
Oradan şimdi yastık olsaydı atlaya atlaya geçip kapıyı açıp çıkardık ama şimdi nasıl çıkacağız ya Banu Ali ya?
Evet ya.
Bir şeyler yapmamız lazım anneciğim.
Of.
Babanı çağırsana, babam belki sesimizi duyar.
Tamam. Baba.
<gasps> Baban da uyuyordu herhalde Banu Alya. Baban da gelemeyecek. Kaldık burada ikimiz ya. Of.
Anne burada laf var ya.
Anneciğim ne yapacağız bilmiyorum ya. Banu Alya. Ya bu odada bir şeyler oluyor ama ben anlamıyorum. Ne oluyor acaba?
Anne bak.
Ne oldu? Hii! Aa, soru işareti.
Evet.
Aa, bu soru işaretini kim yaptı? Banu Alya sen mi yaptın yoksa?
Hayır ben yapmadım.
Kim yaptı o zaman bu soru işaretini buraya?
Buralarda bir şey olmalı lazım yani.
Anneciğim doğru söylüyorsun. Birisi bize tuzak kurmuş. Lav tuzağı. Demek ki bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor Banu Alya. Soru işareti ne demek? Yani ne demek istiyor bize? Bir şeyler var. Onu bulmanız gerekiyor diyor.
Anne hemen basalım.
Her yere dikkat et, lavın yanına gitme fazla. Banu Alya peki ya o taraflardaysa aradığımız şey nasıl gideceğiz?
Anne otur burada.
Tamam o zaman her yeri biz bir arayalım ilk önce. Bu tarafı bulamazsak artık bilmiyorum ne yapacağız. Banu Alya bütün yastıkların arkasına falan bak anneciğim, her yeri ara. Her yeri arayalım Banu Alya. Bak şunların aralarına da bakalım. Bak bunların aralarına da koymuş olabilirler. Bütün yastıkların arkalarına falan bakmamız lazım. Banu Alya acele et anneciğim. Acele et baksana.
Anne burası ne ya? Burasına da bak.
Lav gittikçe yükseliyor Banu Alya, gel bu tarafa, sakın ayağını değme oralara. Baksana lav var. Banu Alya aramamız lazım. Her yerde ara anneciğim. Banu Alya sen o aralara iyice baktın mı oralara? Bak, oralara bak, sen koltukların altına baktın mı?
Baktım.
Yok mu? E nereden bulacağız Banu Alya? Hiçbir yerde yok ya. Kızım şu camın önünde falan olabilir mi ya? Yoksa şu şeyin altına falan mı koydular? Burada da yok. Banu o tarafa gitme, lav var anneciğim, görmüyor musun?
Anne şuraya.
Unuttun mu? Banu Alya.
Şuraya da bak.
Banu Alya ya o taraftaysa nasıl gidip bakacağız ya?
Of.
Banu Alya aramadığımız neresi kaldı anneciğim, bir iyice düşün bakayım. Uf. Bir kağıt var. Banu Alya aç. Aç anneciğim, aç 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 aç. Banu Alya aç, ne yazıyor?
O tane.
Ver ben okuyayım. Ay dur bir dakika Banu Alya, heyecanlandım dur. Bu odadan kurtulmak istiyorsanız sihirli kolyeyi bulup Banu Alya'nın boynuna takın. Hii, sihirli bir kolye varmış bu odada. Kızım nerede bu sihirli kolye?
Anne bakalım. Anne yavaş yavaş aşağı.
Anneciğim ya o taraftaysa baksana lav var yerde. Kaldık burada Banu Alya. O sihirli kolyeyi bulmamız lazım. Of Banu Alya her yeri de aradık ya. Uf, Banu Alya o zaman şöyle yapacağız, bana bak. Eğer o sihirli kolye o taraflardaysa sen ya da ben, sen gideceksin anneciğim, ben gidemem. Yastıkları atacağız, şu kalan yastıklar var ya, onları atacağız lavın üstüne. Sen o tarafa gidip bir de o tarafa arayacaksın. Yapabilir misin?
Hadi sen bir.
Anneciğim ben nasıl gideyim? Ben çok büyüğüm, düşerim ya. Sen dengeni daha iyi sağlıyorsun. İlk önce buraları iyice arayalım çabuk. Her yeri az önce bakmadığımız neresi var? Banu Alya şunların altına bakmadık.
Buraya bakalım.
Halıların altına baktık mı? Bakmadık. Şu halının altına bakalım bir de. Her yeri arayalım.
Banu Ali sihirli bir kolye bu. Dikkat et anneciğim. Lav gelecekti ayağına. Banu Ali bakmadığımız neresi var? Koltukların arkasına falan bakmadık. Dur şuralara bakalım. Buralarda da yok Banu Ali ya. Anneciğim ara ara ara. Her yeri ara Banu Ali ya. Ben çok yoruldum artık, dayanamıyorum ya.
Anne o zaman biraz dinlenip oynayalım.
Banu Ali ya dinlenmeye vaktimiz yok ya, lavlar daha çok yükselirse çıkamayız evden. Banu Ali baktım oralara. Kızım kesin kolye o taraflarda bir yerlerde.
Ya.
Senin yastıklarla düzgün bir şekilde gidip o kolyeyi bulman lazım.
Anne ben de burada aşağı.
Ama bulamadık.
Anne sen oraya çatı. Anne
Banu Ali bence yastıkları atmaya başlayalım lava. Hadi anneciğim.
anne çabuk olun diyor ki eğilebilir.
Tamam o zaman acele etmemiz lazım. Hadi çabuk.
Acele edelim.
Dur ben şuraya atayım şunu. Banu Ali sen de azıcık ileri at. Azıcık ileri. Heh, aferin tamam. Şimdi iki tane daha yastığa ihtiyacımız var. Onu da al. Ben de şunu alayım. Banu Ali çok dikkat et. Çok dikkat et. Hii, Banu Ali ya çok ileri attın. Dur anneciğim dur. Ben şunu da şuraya atayım. Heh, tamam Banu Ali bak şimdi yastıkları dizdik anneciğim. Sen düzgün bir şekilde yavaş yavaş gideceksin. Bana bak anneciğim. Ne olur dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi anneciğim hadi. Lavlar daha fazla yükselmesin. Banu Ali dikkat et, yavaş gitsene. Kızım düşecektin, çok dikkat et. Banu Ali dikkat et. Anneciğim heh, çık oraya. Hemen oraya çık. Ayağını bir yere sürme sakın. Aferin sana. Banu Ali hemen aramalısın oraları.
Anne yok ama.
Anneciğim araştır iyice oraları. Bak orada bir kutu falan var. Onun içinde falan bak anneciğim çabuk.
Tamam.
Çabuk Banu Ali ya. Kızım yerdeki bu şeyler neydi bu? Yastıklar erimeden gelmen lazım buraya. Yastıklar erirse bu tarafa gelemezsin. Banu Ali ya. Anneciğim şeye de bak şu sandalyelerin üstlerine bak, var mı oralarda?
Anne, nasıl çıktı?
Heh, çık. Bak bakalım var mı oralarda?
Yok.
Şu diğer sandalyelere bak.
Yok.
Banu Ali o zaman tek şu taraf kaldı anneciğim. Şu tarafa bakman lazım. Oradan geç. Heh, dikkat et.
Anne buradan nasıl geçeceğim biliyor musun?
Atla. Atla. Heh, orada bak yerde lav yok. Heh. Atla anneciğim atla. Aferin Banu Ali ara her yeri. Her yeri ara bak. Orada bir şeyler var. Ara anneciğim ara.
Anne burada ya.
Yok tamam anneciğim bak bak. Nerede? Hii, buldun mu kolyeyi? Hemen gel yanıma. Çabuk. Annem dikkat et. Ha, oraya çık. Sakın ayağını lava basma. Gel. Dikkat et dikkat et yavaş.
Anne, eğilse sabahı yaptı tatil önden.
Tamam. Tamam anneciğim gel. Dikkat et. Ayağını basma sakın. Gel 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 gel.
Anne düşerse.
Düşmesin Banu Ali çok dikkat et. Yavaş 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 diyorum gel.
Tuvalete de düşüyor.
Anneciğim gel çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Dur. Ben hemen kolyeyi takalım. Dur gel bakalım.